Merhaba sevgili öğrencilerim. Kanalımıza hoş geldiniz. Kesirler konumuz. Burada bütün bir portakal görüyoruz. Bütün bir elma, bütün bir karpuz. Bir nesnenin tamamı bütün olarak adlandırılır. Eğer biz bu bütünü iki eş parçaya ayırırsak, ayırdığımız eş parçalardan her birisine yarım deriz. Bir bütün iki eş parçaya bölündüğünde her biri yarımdır. Yarım portakal, yarım portakal, yarım elma, yarım elma, yarım karpuz, yarım karpuz. Bir bütünü dört eş parçaya böldüğümüzde parçalardan her birine çeyrek deriz. Çocuklar, bir bütünde dört çeyrek bulunur. El işi kağıtlarıyla bir etkinlik hazırladım. Aynı boyda iki el işi kağıdı aldım. Bir tanesini bütün olarak yapıştırdım. Diğer aynı boydaki el işi kağıdını iki eş parçaya ayırdım. Yarım, yarım olarak ayırdım. Bir bütün iki yarım eder çocuklar. Tam tersi de iki yarımı birleştirirsek de bir bütün eder. Buradaki etkinlikte aynı boyda iki el işi kağıdı aldım. Bir tanesini bütün olarak yapıştırdım. Diğer el işi kağıdımı dört eş parçaya ayırdım. Ayırdığım her parçanın adı çeyrektir. Bir bütün dört çeyrek eder. Daha iyi anlamanız için üç tane aynı boy el işi kağıdı. İlk önce bütün, biliyorsunuz bütün hiç parçalanmamış demek. Daha sonra iki eş parça ayırdım. Yarım, eş parçalardan her birine yarım denir. Daha sonra da her ayırdığım en üstte de dört eş parçaya ayırdım ve her parça çeyrek olarak adlandırılır.